Mia ne yapıyorsun sen ya? Bilgisayarın için dışına çıkarttın. Kalkar mısın oradan? Hiç umurumda değil ya. Hey! Sana söylüyorum. Şşş! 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 Mia! Mia sana söylüyorum Mia. Kalkar mısın oradan? Allah Allah! Ya kalk kalk. Korkuyorum da şimdi bana atlar diye. Şşş! Kuyruk niye sallanıyor? Hadi kızım. Hadi güzel kızım kalkar mısın oradan? Hadi minnoşum. Fıstığım. Güzel gözlüm. İşim var hadi kalkar mısın oradan? Bak ta nerelere girmişim bak reklamlar açmışsın oradan. Hey! Al işte. Ya orası senin yatağın değil ya. Çalışıyorum ben orada. Kalk kızım hadi. Mia. Mia. Mia kalkar mısın? Mia. Kuyruk niye oynuyor? Şşş. Kuyruk niye oynuyor? Mia. Al sana, al sana, al sana, al sana. Mia. Kalkar mısın? Çirkin. Çok çirkinsin. Hadi kızım işim var. Of. İşte. Heh, koş. Sineğin peşinden koş, koş. Sinek geldi, koş. Hadi koş. Yok. Zapt etti. Gölge gibi bu da ha. Aynı gölge. Kardeş gerçi bunlar değişmiyor ki. Fark etmiyor ki yani. İkisi aynı cins. Aynı soy. Çalışamayacağız. Tamam ben de mola veriyorum o zaman.